5. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 5. sınıf din kültürü 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci soruyla. Gerekli şartları taşıyan Müslümanların ömürlerinde bir defa Kabe ve çevresindeki kutsal yerleri ziyaret etmesine ne denir? Hac, oruç, zekat, namaz. Bu dört tanesi arkadaşlar İslam'ın şartlarındandır. Birincisi daha vardır ki o da nedir? Kelime-i şehadet getirmektir. O zaman 5 tanesi İslam'ın şartlarının hepsini söylemiş oluyoruz. Ama burada bizden bir tanesi isteniliyor. Soruyu tekrar okuyacak olursak, gerekli şartları taşıyan Müslümanların ömürlerinde bir defa Kabe ve çevresindeki kutsal yerleri ziyaret etmesine hac denir. Birinci soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki davranışlardan hangisi ibadet olarak nitelendirilemez? Aşağıdaki davranışlardan hangisi ibadet olarak nitelendirilemez? Helal yoldan çalışıp kazanmak, anne babaya saygı göstermek, gayret etmeden öğretmenden not istemek, milletimize faydalı olmak için ders çalışmak. Evet, aşağıdaki davranışlardan ibadet olarak nitelendirilemeyen arkadaşlar, gayret etmeden öğretmenden not istemek, yani çalışmadan, çaba sarf etmeden işin kolayına kaçmak. İkinci sorunun doğru şıkkı C şıkkı, gayret etmeden öğretmenden not istemek. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ne zaman dua edilir? Ramazan'da, her zaman, geceleri namaz kılarken. Evet, duanın zamanı, mekanı, yeri yoktur arkadaşlar. Onun için burada ne yapıyoruz? B şıkkını işaretliyoruz. Her zaman. Dua her zaman yapılır. Üçüncü soru B şıkkı. 5. sınıf arkadaşlar, bir hatırlatmada bulunalım. Zaten videonun sonunda uzunca bir tanıtım yapacağız kanal için. Kısaca eğer ki İmam Hatip okuyorsanız 5. sınıfa ait Arapça ders kitabının tercümesi var. Yine 5. sınıfa ait oynatma listelerinde bir bölüm var. Din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, Arapça, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, Peygamber hayatı gibi bazı derslerin sınavda çıkmışlarının sorularının bu şekilde çözümü var. Bilginiz olsun. Şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sadece zor durumda kalırsak Allah'a dua etmeliyiz. Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Her şeyi yaratan Allah'tır. Allah'ın her şeye gücü yeter.
Yanlış olan isteniliyor arkadaşlar. Allah'ın gücü her şeye yeter. Doğrudur. Her şeyi yaratan Allah'tır. Doğrudur. Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Doğrudur. Sadece zor durumda kalırsak Allah'a dua etmeliyiz. İşte burası yanlıştır. Zor durumda veya normal zamanda her zaman dua etmemiz gerekiyor. Onun için dördüncü soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi duanın özelliklerinden değildir? Dua ile Allah'a dileklerimizi iletiriz. Dua yoluyla Allah'la iletişim kurarız. Dua ile Allah'a yakınlık kurarız. Sadece kendimiz için dua ederiz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi duanın özelliklerinden değildir? Allah ile dua ile Allah'a dileklerimizi iletiriz. Bu özelliklerindendir. Dua yoluyla Allah'la iletişim kurarız. Doğrudur. Dua ile Allah'a yakınlık kurarız. Bu da doğrudur. Sadece kendimiz için dua ederiz. Duanın böyle bir özelliği yoktur. Herkes için dua etmemiz gerekiyor. Onun için burada dördüncü soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. Şimdi burada boşluklar var arkadaşlar. Bakalım buradan ne geliyormuş. Allah'ın Kur'an'da kullarından kesinlikle yapmalarını istediği iş ve davranışlara nokta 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 denir. Ne diyorduk arkadaşlar? Buna farz diyorduk. Ne gibi? 5 vakit namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hac etmek gibi bu davranışlara Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de emrettiği için bunlara kesinlikle yapmamız ve bunlara da farz deniyor. Zengin olanların sahip oldukları mal ve paranın kırkta birini ihtiyacı olan kimselere vermesine nokta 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 denir. Evet, zengin olanların sahip oldukları mal ve paranın kırkta birini ihtiyacı olan kimselere vermesine arkadaşlar zekat deniyor. Zekat yine İslam'ın şartlarından farz olan bir ibadettir. Peki istekleri Allah'a iletmektir. İşte şurada geçiyor arkadaşlar aslında dua ile Allah'a dileklerimizi iletiriz. Bir benzeri. Bu da nedir? Dua ile diyelim buraya. Dua ile istekleri Allah'a iletiriz. Dua ile istekleri Allah'a iletmektir arkadaşlar. Yani buraya ne yazıyoruz? Dua ile yazıyoruz. Kısaca uzatmayalım. Müslümanların ibadet ettikleri yerlere nokta nokta denilmektedir. Müslümanların ibadet ettikleri yerlere mescit ve cami denilmektedir. Buraya cami yazalım. Evet, oruç tutmak buluğ çağına ermiş her Müslümana nokta noktadır. Yani nedir arkadaşlar? Tabii ki farzdır.
Onu da buraya yazdık. Oruç tutmak buluğ çağına ermiş her Müslümana farzdır. Buradaki boşluklarda bu şekilde arkadaşlar. Farz, zekat, dua ile cami farzdır. Farzdır. Bunu kaldıralım. Evet, 5. sınıf din kültürü 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Aşağıda verilenleri eşleştiriniz. Şimdi arkadaşlar burada bazı ifadeler var. Birbirini tamamlar nitelikte. Minare nedir arkadaşlar? Ezan okunan yer. Doğrudur. İkinci soru minber. Bu nedir arkadaşlar? Hutbe okunan yer. Burayla işaretliyoruz. Namaz İslam'ın 5 şartından biridir. Bu da doğru. Evet, namaz İslam'ın 5 şartından biri dedik. Peki kürsü nedir arkadaşlar? Kürsüde vaaz verilen yerdir. Sonra dua. Dua ne demektir? İstekleri Allah'a iletmek demektir. Buradaki eşleştirme aynen bu şekildedir. Şimdi devam ediyoruz. Rabbena dualarını yazınız. Buraya yazmadım ama ben okuyayım arkadaşlar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Burası da bu şekilde. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi caminin bölümlerinden değildir? Minare, minber, mihrap, mescit. Evet, caminin bölümlerinden olmayan arkadaşlar hangisi? Bunun doğru şık hangisi ise A, B, C, D 4 yazıp hangisi olduğunu yorumlar kısmına yazıyoruz. Bunu size bırakıyoruz. Bakalım ilk 3 kişi doğru olarak kim yazacak? Burada da bazı sorular var arkadaşlar. Doğru ve yanlış yazacağız. Okuyalım. Her şeyi işiten, gören ve her şeyi bilen yalnız Allah'tır. Bu doğrudur. Onun için buraya D yazıyoruz. Dua ederken yalnızca kendimiz için dua etmeliyiz. Bu yanlış bir ifade, yanlış bir düşünce daha doğrusu. Salih amel kötü davranışlar demektir. Bu da yanlış. Salih amel iyi davranışlar, iyi olan şeyler demektir. Yani salih ameli yanlış tercüme edilmiş. Burada onun için buraya Y diye işaretledik. 5 vakit namaz kılmak farz ibadetler arasında yer alır. Doğrudur. Zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, namaz kılmak bunlar farz ibadetlerdir. Burası doğru. Camiler insanlar arasında kaynaşma ve dayanışmayı artırır. Bu da doğrudur. Her şeyi işiten, gören ve her şeyi bilen yalnız Allah'tır. Burası da doğru arkadaşlar.
Evet, şuradaki soruyu size bıraktık. Yorumlar kısmına yazıyordunuz. Buraları bu şekilde işaretledik. Rabbena atina, Rabbena fili ve birahmetike ya Rahman Rahim. Bunları okuduk. Sonra bunları eşleştirdik. Buradaki bazı boşluklara bazı kelimeler vardı. Karşılığı neyse onları yazdık. Sonra yine burada bir 4 tane soru vardı. Bunları da ne yaptık arkadaşlar? Çözdük. Böylelikle ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Şimdi 5. sınıfla alakalı olarak oynatma listesinde neler var? Onlara bir bakalım. Sonra buraya tekrar dönelim. Evet, kanalımızın ismi Bilgi Akademi arkadaşlar. Öncelikle abone olmanızı rica ediyoruz. 5. sınıf arkadaşlar, öğrenciler. 5. sınıf yazılı soruları var. Din kültürü, Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi gibi bazı derslerin sınavda çıkmış soruların çözümü var. Sonra aşağı indiğimiz zaman 5. sınıfa ait Arapça ders kitabının tercümesi var. Bunlara da bakalım. Burada birinci ünite birinci dersten başlıyor. Her ünite 3 ders, 6. ünite 3. derse kadar arkadaşlar toplamda 202 sayfa. Bu şekilde tercüme ettik size kolaylık olsun diye, yani Arapça cümlelerin ifadelerini altına Türkçe tercümelerini ekledik. İstemi dinle ile libarat ifadeler ve ayta tekrar et sonra yap ecril hivar diyalog mastigaik arkadaşlarımla. Gördüğünüz gibi bu şekilde tercüme ettik. Bilginiz olsun. İstediğiniz üniteye, istediğiniz sayfaya, istediğiniz derse buradan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, arkadaşlarınızla eğer ki istifade ediyorsanız tavsiyede bulunmayı, bununla beraber yorum yazmayı, istediklerinizi oraya yazabilirsiniz. Ve beğeni yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah.